Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz. Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Arkadaşlar, öncelikle size şu açıklamayı yapayım, neden uzun süredir görüşemedik diye. Arkadaşlar, attığım videolarda bir problem oluyor ve gönderilemiyor. Umarım bu videoda gider. İnşallah bu videoyu da yollayabilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün Brawl Stars değil başka bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Hep Brawl Stars, Brawl Stars e, sizi sıktığımı düşündüm. Biraz da kanalda başka oyunlar da oynayayım dedim. E, bu BRAWLHALLA arkadaşlar, zaten biliyorsunuzdur, elli milyondan mı ne fazla kişi oynuyor bu oyunu. Arkadaşlar, ben bunu boş zamanımda keyiflenmek için, eğlenmek için oynadığım bir oyun arkadaşlar. Ee, büyük ihtimal zaten birçoğunuz da bu oyunu biliyorsunuzdur. Zaten ben bu oyunun videosunu çekmeyi bayağıdır düşünüyordum. PlayStation'dan oynuyordum. Ya ama PlayStation'dan nasıl yapacağımı çok iyi bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden zaten şimdi mobili çıktı. Daha iki gün önce bile mobili çıktı. Çıktığı gibi anda, yani saniyesinde indirdim hatta. Ee, Türkiye'de ilk indiren bile ben olabilirim. Çünkü ön kayıt yaptırdım. Bildirim geldiğinde anında indirdim. İndirmeye direkt bastım. Arkadaşlar. E, şimdi sizinle BRAWLHALLA oynayacağız arkadaşlar. Oyunla ilgili bayağı şeylerden bahsedeceğim size. E, mobilini falan yorumlayacağım. Yani beğenirseniz Brawlhalla'nın devamı tabii ki de gelecek. Ve arkadaşlar şöyle bir şey düşünüyorum. Ee, size yüzümü de göstermeyi düşünüyorum yani bir gün gösterebilirim. Zaten eskiler <laughs> bilir, beni bilenler varsa. Ee, benim eskiden kanal profil fotoğrafım e, şey yüzümdü. Ama kanalın adı da, kanalı bambaşka değiştirdim yani. Clash Royale oynuyordum orada. Adı Deniz Yılmaz'dı. Ee, şimdi Gamer for Life yaptım. Kapak fo- profil fotoğrafım değişti. Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Beğenirseniz Clash Royale falan da gelir yani. Çok fazla çeşitli çeşitli oyunlar oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, çok uzatmadan geçeyim. Şöyle Experimental bir v bir yapayım. Evet arkadaşlar. Ee, öncelikle gördüğünüz gibi burada e, seviye sekizin. Bu arada şu Points Crystal e, adımın öyle olmasına takılmayın. Google Play rastgele bir isim yapıyor bana kendiliğinden otomatik. Sinir oluyorum. Arkadaşlar bu arada bu oyunda noob sekizinci seviye daha falan demeyin. Bu oyunu ben PlayStation'dan oynuyordum ve çok e, böyle bir ayda falan oyunda elli altmış seviyeye kadar geldim yani, öyle düşünün. Bu oyunda da Battle Pass'i de almıştım. E, PlayStation'da. Orada bayağı ilerledim. Çok fazla karakterlerim falan var. Yani or şey noob falan demeyin bana. Şöyle bir şey olmuyor. Mobilde eski hesabı buraya geçiremiyoruz maalesef ama umarım bir güncelleme falan olursa getirirler. Neyse, ben lafı uzatmayayım. Bir maç gireyim.
Şöyle ranked oynayayım. one v one. Buradan Sentinel'i seçeceğim. Arkadaşlar mobilin kontrolleri zor. Yani zor, gerçekten zor. Bunu zaten Brawlhalla'da e, çoğu kişi yazıyor böyle. Her şey iyi, kontrolleri falan zor diyorlar. Bu arada adam çok iyi geldi be. Adam çok iyi geldi be. Çok profesyonel bir adam geldi büyük ihtimal. Çünkü mobil büyük ihtimalle adam. E, Skyforge diye bir e, renk var. O renki alabilmek için, yani alabilmek birazcık zor. Hele bir mobilde zor. Üstelik adamın e, şey profil fotoğrafı da e, hiç görmediğim tarzdan bir şey. O yüzden adam yani büyük ihtimalle bayağı iyi oynuyor. Arkadaşlar ilk başta mobilin kontrollerine alışmak zor fakat ben alıştım birazcık. Yani şimdi kötü oynayabilirim, laf etmeyeyim. E, PlayStation'a çekebilirsem, PlayStation'dan video çekebilirsem size tabii ki de göstereceğim oradan. Yani gerçekten bayağı iyi oynadığımı düşünüyorum ben. Burada mobilde çok iyi oynamıyorum. Çünkü söylediğim gibi yani e, kontroller zor. Ve videonun şansına da bayağı iyi bir adam denk geldi. Nasıl bir şanssa artık. Normalde böyle adamlar gelmiyordu. Evet, konuşacak bir şey arıyorum ama. Arkadaşlar yani e, yorumlara yazın arkadaşlar. İster misiniz bunu çekmemi falan? Aa, bu arada adam çok büyük, çok ama çok büyük ihtimalle mobil oynamıyor. Çünkü e, adam Battle Pass'ı almış. Bir de Battle Pass'te son seviyeye yaklaşık bir seviyeye gelmiş. Şuradan anladım. K O efektinde e, bayağı yetmiş seviye falan gereken bir efekti vardı Battle Pass'te. O yüzden bu adam beni dövecek. Bayağı patır kütür dövecek. E, PlayStation'da olsaydım ben onu döverdim bence. Çok rahat bir şekilde onu döverdim. Bir de üstüne dalga geçiyor. Yani mobilde olduğum için. Biraz orta seviyede bir adam gelsin. Var ya, neler yaparım ona neler. Bu arada aldık, ben de hadi dalga geçeyim. Ha, ne oldu ne oldu <laughs> ne oldu diye. Bu arada arkadaşlar bu oyunu oynuyorsanız sizden bir ricam. Arkadaşlar ne olursunuz spamlamayın. <laughs> Brawlhalla'yı oynayan veya uzun süredir oynayan ya da gerçekten iyi oynayanlar bilir. Abi çok spamlayanlar var bak. Ee, side sig var bak. Az önce yaptığım hareket side sig mesela. Sağa doğru özel hareket, yani güçlü hareket.
Atıyorum maçta full bunu yapıyor bak. Sadece bunu yapıyor. Başka bir şey yapmayarak maçı kazanıyor. Sonra ben proyum falan deyip de milletle dalga geçiyor. Ağla ezik falan diye dalga geçiyorlar. Abi ben onları zaten her seferinde reportluyorum. Ee, spam olup e, şey spamlayıp da bayağı e, hesapları banlanan kişiler var. Bu arada arkadaşlar <laughs> oyunu bilmiyorsanız büyük ihtimalle anlattığım kelimeleri bir kısmını bile anlamamışsınızdır. Çünkü yok side six, spam falan. Buradan çevirebilir miyim diyecekken olmadı. Bu arada şöyle bir sorun var. Evet, böyle ekran bir anda kararıyor. Bu büyük ihtimalle bayağı bir kişi olur. Arkadaşlar bu arada şuna çok sinir oldum. Ee, PlayStation'da PlayStation'dan oynuyorum ben bunu. Ee, renk atlamak bana inanılmaz derecede zor geliyor. Yani gold olamadım ben. Silver'dayım. Fakat ne hikmetse <laughs> ne hikmetse mobilde dokuz oyun mu ne kazanıp çok rahat bir şekilde gold olma yoluna gidiyorum. Renk atlama yoluna gidiyorum. Ya niye böyle? O kadar sinir oluyorum ki hatta sinir olmaktan e, renk atlamayayım. O kadar uğraşıyorum PlayStation'da. Burada hiç uğraşmadan renk atlarsam çok sinirlerim bozulur diye oynamıyorum abi. Bildiğin oynamıyorum ama yani ne yapayım, gold olmak da güzel bir şey aslında. Niye böyle düşünüyorsam. Heh, bak orta seviye bir adam geldi. Gördüğünüz gibi içinden geçiyorum. Hop şöyle gravity cancel, hadi be. Bu arada arkadaşlar lütfen e, Brawlhalla oynayan kişiler yazsın. Oyunu da beğendiyseniz, burada gördüyseniz e, oyunu da indirebilirsiniz. Ücretsiz olarak. Hem her platform, oyun her platformda var benim bildiğim yani. Şöyle söyleyeyim, Xbox'ta var, PlayStation'da var, e, mobile yeni çıktı. E, bilgisayarda var, Nintendo'da var. E, her platformda var arkadaşlar oyun yani. Bu arada adamın içinden geçeceğim falan diyorum da konuşurken dikkatim bayağı dağıldı arkadaşlar. Ben birazcık konuşmayayım. Yukarıdan da bildirimler geliyor. O yüzden yani arkadaşlar anlayacağınız işim benim zor ya. Ve niye böyle oldu ya? Ben videodan önce size gösteririm hatta, inanmıyorsunuz. Neredeyse tüm maçları kazandım. Videodayken kazanamıyorum. Niye bilmiyorum. Brawl Stars'ta da bu oluyor. Videodan önce tüm maçları kazanıyorum. Videodayken heyecan falan da yaptım yok yani. Hiç heyecan falan da yok.
Zaten neden heyecan yapayım ki? Kaç kişi izliyor Allah aşkına? Videoyu bir ay desem bir ayda maksimum otuz kişi falan izler. Zaten otuz kişi izliyor. Beğen otuz kişi izlese zaten maksimum ben dahil üç like falan geliyor ya arkadaşlar. Şimdi yorumlara da yazarlar. Sen böyle sürekli oyun içeriği falan yaparsan, böyle her, aynı oyunu oynarsan falan sana böyle olur, yok izlenmezsin falan filan. Böyle şeyler yapmayın arkadaşlar lütfen. <laughs> Ya o kadar öne geçtim. O kadar uğraştım. Emek emek öne geçtim. Son hayvan gibi böyle zıplama haklarımı falan harcaya harcaya hop düştüm. Ah. Şimdi ah, adam alacak beni ya abi. Bu arada bilim, oyunu bilmeyenler varsa şimdi söyleyeyim. Ee, alan alırdayız şu anda. Yani kim öldürürse maçı alıyor. Bu arada arkadaşlar Ranked'da e, kazanmak gerçekten önemli. Yani diğer oyunlarınız önemli değil. Oyunun şöyle bir <clears throat> e, özelliği var. Normal maçlarda <clears throat> kaybetseniz bile hiçbir şey e, kaybetmiyorsunuz <laughs> yani. Öyle söyleyeyim. Aksine bir şeyler kazanıyorsunuz. Oyun size altın falan veriyor. E, seviye ilerlemenize falan yardımcı oluyor. Yani kazansanız da kaybetseniz de en ufak da olsa size her türlü bir ödül veriyor. Abi ben yenilmek istemiyorum bu adama ya. Yenecek gibi de duruyor. O bombayla sakın alma beni. Hayır. Bak bak. Ground pound yapacak. Hayır. Ah. Ah, arkadaşlar sizce alır mıyım? Burada yorumlara yazın. <laughs> Alamadım. Neden? Neden? Ya niye videoda böyle oluyor? Neyse arkadaşlar, video bayağı oldu. Ben de sizi sıkmayayım. Arkadaşlar dediğim gibi bundan sonra daha farklı farklı oyunlar da oynamaya başlayacağım. Brawl Stars tabii ki de en çok Brawl Stars oynanacak içlerinden. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlara lütfen bir şeyler yazın. Eleştirel de olsa bir şeyler yazın. Ee, ama küfürlü yorum falan yazmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.